Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak insanı en güzel şekilde yaratmış, insana adeta meleki özellikleri kuşanabilecek yapıyı ihsan etmiştir. Edebi ve terbiyesi, hayası işte o meleki özelliklerinden, onun üstün vasıflarından bir tanesidir. Cenab-ı Hak Bakara suresi yüz altmış sekizinci ayet-i kerimede Ya eyyühennâs, ey insanlar, kulu mimmâ fil ardı halalen tayyibe, Allah'ın size yeryüzünde verdiği helal ve temiz olan rızıklardan yiyiniz. Ve lâ tettebi'u hutuvâti'ş şeytan. Şeytanın peşine taki, onu uymayınız. Şeytanın davranışlarının peşine takılıp onu takip etmeyiniz. İnnehu lekum aduvvun mübin. Muhakkak o sizin için apaçık bir düşmandır. İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel fahşâ. İşte sizin için apaçık düşman olan şeytan o davranışlarıyla sizden şunu ister, size şunu emreder. Bis-sû, kötülüğü, vel fahşâ, hayasızlığı, edepsizliği sizden ister. Size onu emreder. Ve entegulu alallahi ma la ta'lemun. Allahü Teala hakkında bilmediğiniz şeyleri size konuşmanıza sebep olur. Ayet-i kerimede şeytanın takip edilmemesi, şeytanın peşine düşülmemesi istenildikten sonra şeytanın bize vereceği telkinlerle, yapacağı emirlerle bizi kötülüğe sevk ettiğini ve fuhşiyata, fahşa, edepsizliğe, her türlü hayasızlığa bizi yönlendirdiği ifade edilmektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hadis-i şeriflerinde edebi ve e, hayayı e, tarif ederken şöyle buyururlar. مَا كَانَ الْفُحْشُ ف۪ي شَيْءٍ اِلَّا شَانَ. Edepsizlik nerede varsa orayı alçaltır. Ve مَا كَانَ الْحَيَا, haya, edep bir yerde varsa fi şeyin, e, hayanın bulunduğu yer illa zâne, onunla süslenir. Edep bulunduğu yeri güzelleştirir. Haya, fuhşiyat, hayasızlık genel ifadeyle diyelim, bulunduğu yeri alçaltır. Her dinin bir ahlakı vardır buyurur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın ahlakı da hayadır buyurur. Öyleyse edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy o tacı, emin ol her beladan. Allah'a emanet olun.